Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda böyle pullu iplikle çok zarif bir çanta öreceğiz. Çantamızı kendinden pulları olan bu şekilde makrome iplikle çalışıyoruz. Hemen şöyle dokusunu göstereyim. yüz metre ve yüz gram. Görmüş olduğunuz bu çanta yüz gramlık bir yumak iplikten rahatlıkla çıktı. Hatta şöyle bir miktarda ipliğim arttı arkadaşlar. Böyle özel günlerde kullanacağınız şık bir telefon çantası oldu. İçine bir telefon kolaylıkla sığabilmekte. Ben iç kısmına herhangi bir aparat yerleştirmedim, açma kapama kısmına. Çünkü sadece telefon içine gelsin istedim ve bu zarif görüntüyü de kaybetmek istemedim. Hemen gelelim çantamızın ölçülerine. Eni yaklaşık olarak on bir santim, boyu da on altı santim. Piyasada bulunan büyük telefonlar dahi kolaylıkla çantamızın içine sığacaktır ama sizler mini çanta formunda daha geniş bir çanta örmek istiyorsanız başlangıçtaki zincir sayısını artırarak çalışabilirsiniz. Çantamızın zincir sayısını başlarken üçün katları olarak çalışmalısınız. İpliğimizden bahsettik. Hemen tığımızdan da bahsedelim. üç buçuk milim yün tığı kullandım. Sizler tığ numaranızı üç milim veya dört milimde tercih edebilirsiniz. Ben pullu polyester makrome iplik kullandım ama sizler başka ipliklerde kullanabilirsiniz. Rafya iplik, kağıt iplik veya pamuklu makrome ile de çok rahatlıkla bu çantayı örebilirsiniz. İpliğimi parmağıma sardım. Hemen bir tane kilit işlemi yaparak başlıyorum. Yani bir ilmek alıp sıkılıyorum. Zincir çekmeye başlayacağım. Toplamda on sekiz tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, on sekiz zincirimi tamamladım. Tığımın üzerine bir tane ilmek alıyorum ve alttan sayıyorum. bir, iki. iki zincir atlayıp üçüncü zincirimin arkasında bulunan bu çizgi şeklinde gözüken ilmeğe batıyorum. İlmeğimi buradan çıkartıyorum. Tığımda üç ilmeğim varken ilk ikisini bir, kalan ikisini birlikte örerek ikili trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı ilmeğe bakın. Aynı ilmeğe tekrar batıyorum. Yine bir ilmek çıkartıyorum. Tığımda üç ilmeğim varken ilk ikisini bir, kalan ikisini birlikte örerek yine ikili trabzan çalışıyorum. Tekrar üzerine alıyorum ve aynı ilmeğe tekrar batıp yine bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve tığımda yine üç ilmek varken iki defa da çıkarak ikili trabzan yapıyorum. Baştaki zinciri de sayacağız arkadaşlar, ikili trabzan gibi. bir, iki, üç, dört. dört tane ikili trabzanı köşede tamamlamış oluyorum. Üzerine alıyorum. Şimdi bir sonraki zincire bakıyorum. Bakın hemen yanındaki zincir. Bu zincirin yine şurada arka kısımlarda görünen çizgi şeklinde olan ilmeğe batıyoruz. Hemen zincirimin arkasında bulunan ilmeğe battım.
İlmeğimi buradan çıkardım. Tığımda üç ilmeğim varken iki defa da çıkarak ikili trabzan çalıştım. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Hemen bakın bir yanındaki zincirin arkasındaki ilmeğe batıp yine buraya ikili trabzan yapıyorum. Yani iki defa da çıkıyorum. Şimdi bu şekilde arkadaşlar zincirimin sonunda bir zincir kalana kadar her bir zincirin arkasındaki bu tek çizgili ilmeğe ikili trabzan yaparak örmeye devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna doğru geldim. Bakın her bir zincire bir ikili trabzan. Şu köşedeki arttırmalar harici birer tane trabzanlar yaptığımız kısımda on dört adet ikili trabzan çalışmış olduk. Şimdi son zincirimdeyim. Bakın buradaki yine zincirimin arkasındaki tek, tek çizgili ilmeğe battım ve buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bu köşede e, dört tane ikili trabzanımız vardı. Hatırlayalım, bu döndüğümüz zinciri de trabzandan sayıyoruz. Dolayısıyla bu noktadaki köşeye de dört tane ikili trabzan çalışmamız lazım. İlkini yaptım, bir, devam ediyorum. Aynı ilmeğe batıyorum. Bir ikili trabzan daha, iki, üzerine aldım. Aynı ilmeğe tekrar devam. üç ve tekrar aynı ilmeğe bir tane daha ikili trabzan, dört. Bakın köşelerde dört ikili trabzanımı tamamladım. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Şimdi her bir ikili trabzanın karşısına yine bir tane ikili trabzan çalışacağım. Yani zincirimin karşı tarafını öreceğim. Hemen ilk gelen ilmeğe battım ve buraya bir tane ikili trabzan çalıştım. Burada şu şekilde alıyoruz ilmekleri. Direkt arkadaşlar bakın her iki ilmeği birden alıyorum. Dikkat, zincirimin karşı tarafında. Tığımın üzerine aldım. Yanındaki ilmeğe battım ve hemen buraya bir tane ikili trabzan çalıştım. Bu şekilde her bir ikili trabzan tepesine veya zincirin karşısındaki her bir ilmeğe bir tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Bu köşedeki arttırmadan sonra bakın yine on dört tane ikili trabzan çalışmış olduk. Şimdi sıranın sonunda bakın iki zincirle başladığım nokta var. Bunun tepe noktasını buluyorum ve buraya batıyorum. Bir tane ilmeğimi arkadan geçirip tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın taban kısmını burada tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Santim olarak tabanımızın ölçüsü yaklaşık olarak on bir santime denk geliyor. Sıramızı bitirdikten sonra iki tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum ve hemen bakın yanındaki ilmeğe batarak buradan yine bir ilmek çıkartıyorum. Tığımda üç ilmeğim varken iki defa da çıkarak ikili trabzan örüyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Yanındaki bir sonraki ilmeğe batıp buraya da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde her bir trabzan tepesine bir tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edelim.
Toplamda baştaki ikili zincirimi de ikili trabzandan sayıyorum arkadaşlar. Toplamda otuz altı adet ikili trabzan çalışmış olduk. Dikkat. Baştaki iki zincirimizin tepesine batıyorum. Arkadan ilmeğimi alıp tığımın arasındaki ilmekten geçiriyorum. Böylece ikinci sıramı tamamlamış oluyorum. Modelime vermeye başlayacağım. Üçlü gruplarımı yapacağım. Hemen iki tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum ve bakın zincirimin tam dibine batıyorum. Ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Aynı dibine bakın aynı battığım yere yine bir tane daha batıp ikili trabzan yapıyorum. Baştaki zincirimle birlikte bakın bir, iki, üç tane trabzan yapmış olduk. Alttan sayıyorum. bir, iki, iki ilmek atlayıp üçüncü ilmeğe batıp tekrar ikili trabzanımı örmeye başlıyorum. bir, tekrar aynı ilmeğe bir ikili trabzan daha, iki ve aynı ilmeğe bir ikili trabzan daha, üç. Bakın üçlü grup çalışıyorum. Devam. Tığımın üzerine alıyorum. Sayıyorum. bir, iki, iki ilmek atlayıp üçüncü ilmeğe batıp tekrar ikili trabzanımı çalışmaya başlıyorum. bir, iki ve üç. Bakın üçlü grubumu yine çalıştım. Tığımın üzerine alıyorum. Sayıyorum. bir, iki, iki ilmek atlayıp üçüncü ilmeğe batıyorum ve yine buraya ikili trabzanımı örüyorum. bir, iki ve üç. Devam ediyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Alttan sayıyorum. bir, iki. iki ilmek atlayıp üçüncü ilmeğe batıp yine üçlü grubumu yapmaya başlıyorum. bir, ikili trabzan, iki ve üç. Şimdi bu şekilde devam edeceğiz üçlü gruplarımıza çalışmaya. Alttan bir, iki, iki ilmek sayıyoruz. Üçüncü ilmeğe batarak üçlü gruplarımızı örmeye başlıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna doğru geldim. on ikinci üçlü grubumu yaptım. Dikkat. Şimdi burada yine bir, iki, iki ilmek atlıyorum ve bakın daha sonra iki ilmek atladığım zaman iki zincirle başladığım noktaya geliyorum. Zaten artık daha üçlü grup çalışmayacağım. on iki tane üçlü grubum olmuş olması gerekiyor. Tamamlandı. Şimdi buradaki iki ilmek de bana işlemi sağlamasını doğru bir şekilde yaptığımı gösteriyor. İki zincirin, buradaki iki zincirin tepe noktasına batıyorum. Arkadan ilmeğimi aldım. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek burada bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Bakın ilk model sıramı oluşturdum. Şimdi devam ediyorum. Hafiften ilmeğimi şöyle uzattım ve ikinci trabzanın tepesine batıyorum.
Arkadan bir tane ilmeğimi çıkardım. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Yani şu başlangıç noktasında olan ilmeğimi bir tane kaydırarak ikinci trabzanın tepesine getirdim. Burada iki tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum ve aynı kaydırmayla geldiğim noktaya tekrar batıp buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi tığımın üzerine alıyorum. Ne yapıyorum burada? Bakın buradaki ilmeği atlıyorum. Bu ilmeği atlıyorum. Üçlü grubumun ikinci trabzanın tepesine batıyorum. Ve buraya yine üçlü grubumu çalışmaya başlayacağım. İlk ikili trabzanımı yaptım. Bir, devam, iki ve aynı ilmeğe bir ikili trabzan daha, üç. Bakın ikinci trabzanın tepesine üç tane ikili trabzan çalıştım. Tekrar üzerine alıyorum. Bakın buradaki ilmeğimi atlıyorum. Burayı da atlıyorum ve üçüncü grubumdaki ikinci trabzan tepesini bulup buraya hemen bir tane ikili trabzan yapıyorum. Üzerine alıyorum. Aynı ilmeğe bir ikili trabzan daha, iki. Üzerine alıyorum ve aynı ilmeğe bir tane daha, üç. Dolayısıyla ikinci trabzan tepesine bakın. Üçlü grubumu çalışmış oldum. Şöyle bakalım. Şimdi modelimiz hep bu şekilde ilerleyecek. Bakın hep alttaki üçlü grupların ikinci trabzan tepesine tekrardan üçlü grup çalışacağız. Şimdi bakın üçlü grupları örmeye devam ediyorum. E, modelimi verirken ikinci sıramdayım. on birinci üçlü grubumu yaptım. Şimdi bakın bir, iki, iki ilmek atlıyorum. Yani ikinci trabzan tepesine batıp yine buraya üçlü grubumu çalışıyorum. Bir ikili trabzan, aynı ilmeğe devam. iki ve aynı ilmeğe bir ikili trabzan daha, üç. Bakın üçe tamamladım. Şimdi sıramı nasıl bitireceğim? Sıramı iki zincirle başladığım noktanın tepesine batıyorum, zincirin tepesine. Arkadan ilmeğimi alıp tığımın arasından geçirerek ilmek kaydırma yaparak bitiriyorum. Bakın modelde ikinci sıramı da tamamlamış oluyorum. Bir sonraki sıraya başlarken dikkat, her zaman bir tane ilmek kaydırma yaparak alttaki üçlü grubumda ikinci trabzan tepesine gelmem lazım. İlmek kaydırma yaptıktan sonra iki zincir çekiyoruz ve tekrar üzerine alıp aynı noktaya ikili trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Başlangıçta hep bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. on sıra boyunca modelimizi öreceğiz. Eğer siz daha uzun istiyorsanız sıra sayılarınızı arttırarak devam edebilirsiniz. Çantamda bu üçlü grup sırasından on sıra ördüm. Sizler daha uzun olmasını istiyorsanız sıralarınızı arttırabilirsiniz. Hemen şöyle santim olarak da bakalım.
Santim olarak ölçüsü de tabandan itibaren yaklaşık olarak on beş buçuk santim. Şimdi on sıra üçlü grubumu çalıştıktan sonra devam ediyorum. Son sırayı öreceğim. Son üçlü grubumu yaptım. Hemen bakın zincirimin tepesine batıyorum. İlmeğimi aldım. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Bu noktada bir, iki. iki zincir çekiyorum. Tığımın üzerine aldım ve hemen bakın yanındaki trabzan tepesine battım. Arkadan bir ilmeğimi çıkardım. Tığımda üç ilmek varken iki defa da çıkarak ikili trabzan çalıştım. Tekrar üzerine alıyorum. Bir sonraki trabzan tepesine batıp buraya da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine alıyorum ve yine bakın bir sonraki üçlü grubumun başlangıç kısmına geliyorum. Buranın da tepesine batıp hemen ikili trabzanımı örmeye başlıyorum. Baştaki zinciri de trabzandan sayacağız. Her trabzan tepesinde bir tane ikili trabzan olacak. Bakın bir, iki, üç. Burayı tamamladık. Şimdi diğer grupta bir, hemen diğer trabzan tepesine de ikili trabzan. Bu şekilde arkadaşlar ikili trabzanlarımı örerek devam ediyoruz. Kısaca her ilmeğe bir tane ikili trabzan örüyoruz da diyebiliriz. Sıramın sonuna doğru geldim. Bakın arkadaşlar toplamda otuz altı adet ikili trabzan çalışmış olduk. Şimdi son bitişe dikkat. Buraya batmıyorum çünkü burası ilmek kaydırma yaptığım yer. Buraya batarsak arttırma yapmış oluruz. Hemen bakın zincirimin tepesine batıyorum. Arkadan ilmeğimi aldım. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Burada bir ilmek alıyorum. Şöyle ipliğimi sıkılayıp bir miktar ipliğimi uzun bırakıp kesiyorum. Kalan bu ipliği çantamızın iç kısmından yürüterek gizliyoruz. Çantamızın aparatını yaparken dikiş için birazcık uzun bir iplik bırakıyorum. Eğer bu iplikle dikiş için zorlanan arkadaşlarım olursa pullu yapısından dolayı benzer renkte farklı iplikle de dikiş sağlayabilirsiniz. Bir tane kilit işlemi yaparak başlıyorum. Bir ilmek aldım, sıkıladım. Burada iki tane zincir çekiyorum ve örgümü hafiften çeviriyorum. Çevirdiğim zaman şu ilk zincirimin arkasında kalan bu çizgili yapıya batarak buna bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi tekrar çeviriyorum. Yanda kalan bu iki ilmeği alıyorum ve bunlara sık iğne yapıyorum. Şimdi örgümü çeviriyorum. Yine yanda kalan bu ilmeği alıp buraya sık iğne yapıyorum. Tekrar çeviriyorum. Bakın yanlarda. Şimdi ikişer tane kalmaya başlayacak. İki tane kalan ilmeğimi aldım. Sık iğne. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar çantamızın sapını örüyoruz.
En son bitiş kısmında da şöyle bir tane ilmek alıp yine sıkılıyoruz. Ben aynı iplikle dikeceğim için şöyle ipliği içinden geçirip dikiş için bir miktar uzun bırakıp ipliğimi kesiyorum. yüz on yedi santim. Çapraz kullanmayı sevdiğim için ben birazcık sap uzunluğunu uzun tuttum. Kendi ölçülerinize göre sap uzunluğunun uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi çantamızın sap dikişini iç kısımdan yapacağız, yanlardan. Bunun için bu şekilde ucu tok bir iğne kullandım. İç kısmından her iki çanta sapını da yanlardan dikiyoruz. Dikerken şu şekilde bir iç kısmından alıyorum. Bir de çanta sapının kenarlarından veya kendinden alarak bu şekilde dikişi sağlayalım. Çanta sapını da diktikten sonra tamamıyla çantamız hazır olmuş oldu. Gerçekten çok şık, çok zarif bir çanta yapmış olduk. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir başka projede görüşmek üzere. Herkese keyifli çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.